2021 model Egea Urban aracımıza far ve yağmur sensörü montajı yaptık. Şu şekilde dikiz aynamızın arkasında sensör. Kodlamasını da yaptık. Far sensörün hassasiyetini istersek ayarlayabiliyoruz. 1, 2, 3 şeklinde. Bakın far sensörü yine aynı şekilde yağmur sensöründe buraya menüsü geldi. Emniyet ve sürüş yardımı. Bakın yağmur sensörü istersek aç kapat yapabiliriz buradan. Far sensörümüz de çalışma mantığı şu şekilde oluyor. Şu an farlarımız kapalı. Şu şekildeyken açık görüyoruz. Şimdi şöyle şuraya bir yol oluşturuyoruz. Bu pozisyondayken de bizim auto pozisyonumuz oluyor. Tünele girdiğinizde ya da hava karardığında otomatik farlarınız yanacaktır. Yağmur sensörümüz de şu pozisyon kapalı normalde. Bir kere çevirdiğimizde fasılalı kademe oluyordu. Yani 5 saniyede bir çalışıyordu. Şimdi bir kere çeviriyoruz. Far sensörümüzü kurduk. Bu saatten sonra yağmur geldiğinde ya da su geldiğinde çalışır. Bakın şu an bu pozisyonda çoktan bir kere daha çalışması lazımdı. Ama şu an yağmur olmadığı için devreye girmiyor. Bu şekilde araç sahibine hayırlı olsun. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerinde de bu tarz hizmetleri vermek için geliyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.